Karşınızda saf yünden üretilmiş değerli bir el halısı.
Üzerinde çay ve boya lekeleri bulunuyor. Bu tarz lekeler özellikle yün halılarda profesyonel müdahale gerektirir. Her aşaması ustalık ister. İlk olarak halı bol suyla tamamen ıslatılır. Bu aşama lekelerin çözülmesi ve derinlemesine temizlik için oldukça önemlidir. Çay ve kahve gibi inatçı lekeler için yün halılara özel olarak geliştirdiğimiz kimyasal oranı düşük leke çıkarıcı ilacımızı uyguluyoruz. Halının dokusuna zarar vermeden lekeleri etkili şekilde çözüyoruz. Zamanla oluşan çay ve kahve lekelerine karşı yün halılar için geliştirdiğimiz özel leke giderici solüsyonumuzu uyguluyoruz. Liflere zarar vermeden lekeleri güvenle ortadan kaldırır. Ardından yün halılar için özel olarak formüle edilmiş deterjan ile dikkatli ve dengeli bir fırçalama işlemine geçiyoruz. Hem halının yüzeyindeki kirleri söker hem de parlaklık kazandırır. Halının astarının yıkanması. Halının sadece üst yüzeyi değil, arka kısmı da aynı titizlikle yıkanır. Bu işlem, halının astarında biriken kirlerin tamamen uzaklaştırılması için kritik öneme sahiptir. Yün halıda çay ve kahve lekesi için özel geliştirilen leke ilacı uygulanır. Bol durulama ve gelberi yardımıyla halıdan köpük uzaklaştırılır. Bu işlem halının liflerine hapsolmuş kir ve deterjan kalıntılarını arındırmak için hayati öneme sahiptir. Uzaklaştırılması için yüzeyde biriken köpük ve kirli su gelberi yardımıyla dışarı atılır, kuruma sürecini hızlandırır ve halının formunu korumasını sağlar. Son aşamada halı dikkatlice sarılır. Sıkma makinesine yerleştirilir.